Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç simülasyon maçı videosuyla karşınızdayım. Bugün yarın akşam oynanacak Fenerbahçe Antalyaspor Süper Lig maçını sizler için anlatıp simülasyon maçını yapacağım. Haydi zaman kaybetmeden maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Takımlar sahaya çıkıyor. Maça başlayan taraf Antalyaspor oluyor. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak Kadıköy'de. Freddy, Endao, Ömer Toprak, Freddy, Fernando, Larsson. Geliyor şimdi Antalyaspor derken Serdar Aziz araya girdi orada. Ferdi Kadıoğlu, Tadic. O da Fenerbahçe'nin vazgeçilmezleri arasında bütün maçlarda oynadı. Dusan Tadic, Osayi Samuel. Samuel aldı topu gidiyor. Sağ taraftan derken Fred'e döndü. Fred. Attığı yerde Szymański. Szymański Ryan Kent'i gördü. Kent'ten Dzeko'ya olmadı. Antalyaspor defansı araya girdi. Endao. Fernando. Larsson çok iyi geliyorlar. Antalyaspor bir sıfır yapıyor skoru. Haji Wright attı. Antalyaspor bir sıfır ön-, öne geçti Kadıköy deplasmanında. Golü tekrar izleyeceğiz. İşte böyle geldi. Böyle güzel paslaştılar. Ve harika bir bitirici vuruşla golü attı. Wright, Haji Wright. Fenerbahçeliler şokta. Dakika on altı. Antalyaspor önde. Szymański. Zayt. Ryan Kent. Ryan Kent gidiyor. Ryan Kent. Rakibini geçemedi ama korner yaptırdı. Fenerbahçe şimdi köşe vuruşu kullanacak. Dušan Tadić'le. Önemli bir şans. Dakika yirmi iki. Dušan Tadić kesti ortayı. Djiku vurmaya çalıştı. Kafayı olmadı. Mia Zayt. Fenerbahçe geliyor şimdi. Osayi Samuel, Djiku. Djiku'nun harika pası ve mükemmel gol. Edin Dzeko attı, bir bir oldu. <coughs> Harika bir pas, harika bir gol. İnanılmaz. Djiku'dan akıl dolu bir pas. Aradan enfes bıraktı Dzeko'ya. Dzeko da harika attı.
Gerçekten güzel bir gol. Dzeko'dan. Şimdi durum bir bir. Dakika yirmi altı. Freddy. Antalyaspor yeniden bastıracak. Bastıramadı. Osayi Samuel araya girdi. Fred'den Dzeko'ya. Dzeko'dan Szymański'ye. Szymański. Ryan Kent aldı topu. Götürdü. Dzeko ile paslaştı. Dzeko offside. Dzeko offside'daydı. İşte izliyoruz offside pozisyonunu. Çizgiyi çekecekler şimdi. Ve offside olduğu görülüyor burada. Ömer Toprak kullanacak. Kullandı. Fernando'ya attı. Güray Vural. Larsson. Larsson'un ortası Freddy'ye doğru. Djiku izin vermedi. Osayi Samuel şimdi. Güzel çekti Osayi Samuel. Fred bıraktı. Szymański. Szymański'den Fred. Özür diliyorum. Ryan Kent'e. Osayi Samuel. Ryan Kent, Osayi Samuel paslaşmaları sağ tarafta gerçekten çok iyi işliyor bugün Fenerbahçe. Harika getirdiler topu. Osayi Samuel. Bakalım ne yapacak? Osayi Samuel bir hareket denedi, olmadı. Szymański. Dzeko! Fenerbahçe bir sıfır geri dön <clears throat> geriye düştüğü maçta iki bir öne geçiyor. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. İşte burada Szymański çıkardı. Dzeko sol ayağıyla boş kaleye golü attı. Edin Dzeko durumu iki bire getirdi. Şimdi Antalyaspor yeniden santra yapacak. Freddy. Fernando ile paslaştı. Veysel Sarı. Endao. Antalyaspor bir sıfır öne, öne geçmişti ama şu anda iki bir geride. Fenerbahçe güzel bir geri dönüş yaptı. Rakip Endao, Haji Wright, Djiku araya girdi ve böylelikle ilk yarı Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona eriyor. iki bir. Bakalım ikinci yarıda gol veya goller olacak mı? Tadic başlattı ikinci yarıyı. Fred, Zayt bugün e, ikinci yarıda sol bekte. Ryan Kent de sola geçmiş. Bakalım. Yine Ryan Kent harika getirdi. Yanında harika bir atak. Gerçekten şaşırdım. Tek başına götürdü orada topu. Ama golü atamadı Ryan Kent. Şimdi Szymański köşe vuruşunu kullanıyor. Tadic'e doğru bir köşe vuruşu daha Fenerbahçe için.
Kötü orta bu defa. Araya girdi defans. Nakajima. Haji Wright. Nakajima. Freddy. Antalyaspor geliyor şimdi. Antalyaspor bakalım karşılık verebilecek mi Fenerbahçe'nin arda arda gelen gollerine derken Zayt çok iyi girdi araya. Osayi Samuel, Tadic, Edin Dzeko, Tadic. Çok iyi top şimdi Ryan Kent'e. Ryan Kent yine önüne aldı. Kötü pas Tadic'ten. Güray Vural, Antalyaspor topu geri aldı. Nakajima, Fernando, Fred, Szymański, Szymański Tadic'le oynadı. Tadic. Tadic vuracak mı kaleye? Tadic harika hareketler. Mükemmel bir pas. Osayi Samuel vurdu. Son anda kaleci. Fenerbahçe adına inanılmaz bir pozisyon kaçıyor. Zayt çıktı. Luan Peres oyuna girdi. Tadic. Penaltı olması lazım. Vermedi hakem, görmedi orayı. Şimdi Antalyaspor'da top. Atağa çıkıyorlar. Freddy, Nakajima. Haji Wright güzel kaçtı orada. Nakajima'dan ona mükemmel bir top. Haji Wright. Serdar Aziz ve Luan Peres ona izin vermediler.
Wichtiger Hinweis.
Dzeko.
Bitte beachten Sie jederzeit die Eintragung unserer Ordner.
Ryan Kent.
Ich wiederhole. Bitte beachten Sie jederzeit die Eintragung unserer Ordner.
Ryan Kent döndü şimdi Dzeko'ya. Dzeko, Szymański, Szymański'den Tadic'e, Tadic vurdu, direkten döndü.
Vielen Dank.
İnanılmaz şans anı Antalyaspor için. Bakalım buradan nasıl bir skoru getirecek Antalyaspor. iki bir halen daha. Bakalım eşitliği yakalayabilecekler mi derken Antalyaspor mükemmel bir hata. Golle sonuçlandıramadı maalesef. Yani onlar adına maalesef tabii ki. Hemen düzeltelim. <laughs> İrfan Can Eğribayat Luan Peres'le oynadı. Ryan Kent, Szymański. Szymański. Ryan Kent bugün harika oynuyor. Hem sağda hem solda. Freddy. Dakika seksen sekiz. Son dakikalar artık. Antalyaspor için umutlar tükeniyor. Nakajima ile geliyor. Nakajima'nın karşısında Luan Peres var. Haji Wright. Djiku izin vermedi Haji Wright'a. Belki bir son atak Fenerbahçe adına. Dzeko harika götürdü topu. Pası atar mı? Atmadı, kaptırdı. Veysel Sarı araya girdi. Fenerbahçe Kadıköy'de iki bir galip gelerek üç puanı hanesine yazdırdı. Fenerbahçeli futbolcular birbirlerini tebrik ediyor mücadelelerinden ötürü. Evet arkadaşlar, bir simülasyon maçının daha sonuna geldim. Fenerbahçe kendi evinde Antalyaspor'u iki bir mağlup etmeyi başardı. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.